Son sözüm budur. Bey babam hayattadır.
Tamam.
Boş yere benimle uğraşmayın. Gidin kendisinden görüşün.
Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü bir devrin sonunu getirirken Anadolu'da reddi miras temeli üzerine kurulan genç cumhuriyetle tekke ve zaviyeler kapatılıyor, Kur'an okumak ve bulundurmak suç sayılıyordu.
Tanzimat ve sonrası bilhassa Meşrutiyet döneminde bu sosyal değişmeler çok daha acıklı sonuçlar doğurdu. Çünkü askeriyede mektepli alaylı olduğu gibi e, ilmiye sınıfında da mektepli medreseli diye bir ayrım ortaya çıktı. Bu giderek Cumhuriyet döneminde çatışmaya, tartışmaya ve hesaplaşmaya dönüştü. Önce halkın e, genel giysisi erkekler için sarık, abani, fes tarzındaydı. Meşrutiyet döneminde bilhassa askeriyenin disiplin edilmiş tarzı önce Napolyon askerlerine benzer bir konumda, daha sonra ise Prusya ordusunun militarist disiplin içinde yetiştiği için bu askeri yönetim giderek ve ilmiye sınıfı üzerinde etkili olmaya başladı. Böylece sivillerin kullandığı püsküllü fesin yerine kalpak veyahut da enveriye veyahut da şapkaya benzer şemsiper, yani güneşe karşı korumak gibi. Bu giderek öyle bir yaygınlık kazandı ki Meşrutiyet dönemi ve sonlarında Almanlarla fazla ihtilaftan dolayı neredeyse Batı'da e, Türkiye'ye, yani Deutschland dendiği gibi Almanya'ya Osmanlı Devleti'nin bakiyesi olarak kalan e, bu Meşrutiyet dönemindeki yönetimde e, Osmanlı'ya Enverland şeklinde bir isim takılmasına sebep olmuştur. Yani Meşrutiyet döneminde bir nebze asker olarak Enver Paşa e, damgasını vuracak kadar Yazıda bir şekillenme, kılık kıyafette bir şekillenme. Bu Enver Paşa'nın ve haliyle İttihatçıların kaybıyla bir değişime uğramış. Ama bu değişim İslamileşmeye değil de müstaribe, yani batılılaşmaya daha e, süratli bir şekilde e, kendini göstermeye başladı. Çünkü otuz bir Mart olayında e, irticacı olarak nitelenen insanlar asıldıklarında onların asılmasını seyredenler fötörlü ve şapkalı kimselerdi. Yani bir bakıma azınlıklar ve o azınlıklarla beraber e, kültür erozyonuna uğramış Levantenler olmaktaydı. E, bu resimler de bize şunu gösteriyor. Kılık kıyafette azınlıklara benzemek yönünden gelişmeler yani çok önce başlamış. Bir iki nesil devam etmiş. Böylece Cumhuriyet devrinde doruk noktasına ulaşmış.
Nihayet bin dokuz yüz yirmi beş yılı sonbaharı geldiğinde kılık kıyafet düzenlemelerine ilişkin ilk belirtiler ortaya çıkmaya başladı. Mustafa Kemal Paşa'nın yirmi yedi Ağustos'ta İnebolu'da irad ettiği ünlü şapka nutku, esasen düzenlemelerin çerçevesini de açıkça belirliyordu. Arkadaşlar, Turan kıyafetini araştırıp ihya eylemeye mahal yoktur. Medeni ve beynelmilel kıyafet bizim için çok cevherli, milletimiz için layık bir kıyafettir. Onu iksa edeceğiz. Ayakta iskarpin veya fotin, bacakta pantolon, yelek, gömlek, kravat, yakalık, ceket ve bitabi bunların mütemmimi olmak üzere başta siperi şemsli serpuş. Bunu açık söylemek isterim. Bu serpuşun ismine şapka denir. Redingot gibi, bonjour gibi, smoking gibi, frak gibi. İşte şapkamız. Bu nutuktan sonra iki Eylül tarihinde şapkaya dair ilk hükümet kararnamesi yayınlandı. Ardından on beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte Konya Mebusu Refik Koraltan ve arkadaşlarının şapkanın milli serpuş olarak kabulü yolunda hazırladıkları tasarı meclise sunuldu. Bursa Mebusu Nurettin Paşa'nın aleyhteki konuşmasına rağmen tasarı kanunlaştı. altı yüz yetmiş bir sayılı Şapka Kanunu'nun birinci maddesi şöyleydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi azayla İdare-i Umumiye ve Mahaliye ve bilumum müessesata mensup memurin ve müstahdemin Türk milletinin giymiş olduğu şapkayı giymek mecburiyetindedirler. Türkiye halkının da umumi serpuşu şapka olup buna aykırı bir alışkanlığın devamını hükümet men eder.
Böylece savaştan fakir ve bitkin çıkan bir nesli Şapa kanunu ile emperyalizme veyahut da dış sermayeyi e, bağımlı kılmışlardır. Yani dış sermayeden. Bakın benim şöyle bir tespitim var. Kırmızı püsküllü fes. Kurtuluş Savaşı ve sonrasında ben onu yasaklardım. Ben de olsam. Çünkü kumaşı dışarıdan geliyordu. Benim halkımızın, babalarımızın, dedelerimizin e, yabancıya ödeyecek paralar yoktu o devirde. Çünkü alnı açık olan bir millet başına istediği bir şey sarabilir ya da sarmayabilir. Ama fesi kaldırıp yerine kasket şapkayı koymakla onu katmerli bir bağımlılığa itmekten başka bir şey değil. Yani Avusturya'dan veyahut da Almanya'dan fesin kumaşı geliyorsa bu sefer o fesi ilga etmişsindir. Kasketi getirmekle İtalya'dan, Fransa'dan ve İngiltere'den kumaşını getirtmişsin veyahut da orada dikilmiş, oradan e, ütülenmiş e, şapkayı, ne bileyim o serpuşu getirmişsin. E, İstanbul sokaklarında e, ki bir medreseliye, bir tekke şeyhine, bir mollanın kafasına koymuşsundur. Haliyle o para ne yapmış oluyor? E, yerli işbirlikçileri azınlıkların cebine bir kısmı kalıyor ama çoğunluğu da yurt dışına gidiyor. Böylece bir bağımlılıktan bir başka bağımlılığa insanları götürmek gibi bir sonuç doğurdu.
Frenk serpuşu olarak adlandırılan şapkayı bir Hristiyanlık adeti olarak gören halk infial içindeydi. Henüz şapka kanunu tasarısının mecliste görüşüldüğü yirmi dört yirmi beş Kasım tarihlerinde Kayseri'de kitlesel protestolar başlamıştı. Amaç meclisi uyarmaktı. Ancak iradesini ortaya koyan Kayseri halkının protestosu İstiklal Mahkemesi'nde son bulacaktı. dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Takriri Sükûn Kanunu'nun birinci maddesine istinaden kurulan İstiklal Mahkemelerinin kuruluş gerekçesi şöyleydi. İrtica ve isyana ve memleketin içtimai nizamını, huzur ve sükununu, emniyet ve asayişini ihlale sebep olan bütün teşkilat, tahrikat, teşvikat, teşebbüsat ve neşriyatı hükümet Reis-i Cumhur'un resmen tasdikiyle re'sen ve idareten men'e mezundur. Bu efal erbabını hükümet İstiklal Mahkemesi'ne tevdi edebilir. Kayseri olaylarında toplam üç yüz kişi İstiklal Mahkemesi tarafından tutuklanarak yargılandı. Mahkemeden beş idam kararı çıktı ve vakit kaybedilmeden infazlar gerçekleştirildi. Yine Maraş'ta kılık kıyafetlerinin kanunla belirlenmesine tepki gösteren altmış üç kişi Adana'da kurulan mahkemeye sevk edildi.
Bunlardan altısı dar ağacına çekildi. Kanun çıktıktan üç gün sonra ise ilk kitlesel tepki Sivas'tan geldi. Vilayet binasına yürüyen halk, "Gavur kılığına girmek istemiyoruz" şeklinde sloganlar atıyordu. Sonuçta Ankara İstiklal Mahkemesi duruma el koydu. Üç idam ve onlarca kişiye hapis cezası verildi. Ardından Erzurum ayaklandı. Olaylar sırasında on beş kişi hayatını kaybetti. İstiklal Mahkemesi'nin kararıyla da on üç kişi dar ağaçlarında idam edildi. Şapka kanununa en sert tepkilerden biri de Rize'den geldi. Çıkan olaylarda onlarca kişi jandarma tarafından açılan ateş sonucu hayatını kaybetti. Ancak olayların hızla yayılması üzerine bölgeye sevk edilen ünlü Hamidiye kruvazörü Rize sahillerini dövmeye başladı. Topa tutulan halktan "Atma Hamidiye, din kardeşiyiz" feryatları yükseliyordu. Sonraları deyimler literatürüne giren bu söz Rize halkının o günkü duygularını dışa vuruyordu. İstiklal Mahkemesi'ne intikal eden olaylarda sekiz kişi idama, toplam elli beş kişi de çeşitli hapis cezalarına mahkum edildi. Devrin kimi basın